Bugün beraber bana gelen kargoları açacağız. Hem şuraya
Herkese merhaba. Bugün bana gelen kargoları beraber açacağız. Hem markaların gönderdikleri hem de benim internetten aldığım tüm kargolar şu an salıncağımın dibinde. Ben bir yandan sallanırken bir yandan bunları açacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şöyle koca bir kutuyu elime aldım. Şimdi keseceğiz beraber ama bunu severek kahve içmem için aldığım bardaklar ama pardon fincanlar ama şu an korkuyorum onlardan kırmamak için. Ay korkuyorum. Aa, bunlar benim o teyzemden aldığım hediyelermiş. Çok güzel bakın. Bakalım bu neymiş. Yani inceliyoruz. Bunun içinde bir şey yok. Şöyle bir kutumuz var. Hemen bakıyorum. Dermatolojik bir ürün gelmiş bana. Markayı şöyle göstereyim. Yeni olduğu için ismini şu an okuyamıyorum. Öncelikle markaya teşekkür ediyorum ve bana gönderdiği ürünlere bakacağız beraber. Hemen şöyle göstereyim. Birincisi cilt lekelerinde etkili leke açıcı bir krem. Odaklarsa. İkincisi de yine aynı şekilde aynı markanın güneş kremi. Bunları denedikten sonra sizlerle paylaşacağım. Açıyoruz. Bakalım içinde ne var. Yalnız o kadar şey aldım ki hangisi hangisi hiç bilmiyorum. Bu ne? <gasps> Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Diyet yapıyorum falan diye paylaşıyorum ya. Xiaomi'nin bu akıllı saatini aldım. Bendeki son olan 5 galiba. Yani Smart, evet Smart 5 olarak geçiyor. Hemen çıkaracağım bakalım nasılmış. Ay çok heyecanlandım. Şöyle bir şeyin içinde geliyor. Küçük kutunun. Şurada şarjı var ve şurada kullanım kılavuzu var. Kalp atış sensörü var. Bileğinize bir parmak uzaklıkta takıyormuşsunuz. Bu normal tansiyon aletleri gibi galiba. Hani bileğe bir iki parmak uzaklıkta takıp tansiyonunuzu ölçüyorsunuz ya. Daha sonrasında Mi Fit uygulamasına bağlayabiliyormuşsunuz. Bütün bilgileri oradan görebiliyorsunuz. Bence gayet güzel. Hatta 230 lira gibi bir fiyatı vardı. Bence iPhone gibi böyle yüksek fiyat 3-4 milyar verene kadar, en azından 2 milyara kadar da var galiba iPhone'da. Ona verene kadar Xiaomi'nin, aha kaybettim. Bu bilekliklerini alabilirsiniz. Bendeki Smart 5 arkadaşlar 230 lira dediğim gibi, Smart 4'ü daha uygun. Şöyle göstereyim size ürünü. Odaklarsa. Şu şekilde gayet şık. Ben şimdi bunları iki renkte aldım. Onlar geldiyse kargoların içinde varsa onu da göstereceğim. Azıcık da terapi yapalım.
Şimdi böyle küçük bir poşet açıyorum. Bu büyük ihtimalle Xiaomi'nin diğer aldığım bilekliği. Xiaomi'nin böyle renk renk bilekliklerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, onlardan biri, hem de sarı rengi. Bakın. Şu şekilde kordonlarını değiştirebiliyorsunuz. 20 lira gibi bir fiyatı var. Şunu da atayım şöyle. Onu verme bence. Evet, o büyüğünü ver. Şurada bir tane açtığım kargo var. Bunu ben kendime aldım. Hindistan cevizi yağını hem saçıma hem tırnaklarıma, yüzüme, yani bütün vücuduma kullandığım için şöyle By Vital markasının 1 litrelik Hindistan cevizi yağını buldum. Bence güzel bir şey. Ki artı olarak diyet yaparken Türk kahvesinin içine attığınızda yağ yakımını hızlandırıyormuş. Yenilebilir olduğu için de bence kullanılır diye düşünüyorum. Şimdi bu paketimde de benim biliyorsunuz ki bir tırnak ürünüm olacak. Onlar için yanına hediye olarak portakal çubukları aldım. Yani bebeksi tırnaklarınıza yine bir bebeksilik ekleyeceğim. Neyse, bunları kenara koyayım. Bunlar hediye olacaklar. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Beraber açacağız. <coughs> Aa, çok güzel. Bunları N11'den bir satıcıdan aldım. Videolarımda kullanmak için saç bandı. Böyle penye tarzda. Arkadaşlar bakar mısınız? Rengarenk. Bunun linkini size vereceğim. Kesin alın. Reklam falan değil yani. Bunların hepsini parayla aldım. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Bakabilirsiniz renklerine. Bu arada sürekli şuradaki ekrana bakıyorum. Hani kamerayla çekmeye pek alışkın değilim. Hani şuraya çok bakmak aklıma gelmiyor. Şunu vereyim bebeğim.
Bu da.
Bu da saatin diğer bir kordonu. İki kordon almıştım. Değişe değişe takarım diye. Ay. Ha tamam. Yok şey sandım, fatura sandım ve bu kordon da şöyle turuncu bir renk. Bu da 18 liraydı galiba. Burada bir kargo daha var. Acaba bu nedir? Bu arada bir sürü sipariş geldi. Onlar geldikçe de yine oraya bakıyorum. Onlar geldikçe de yine beraber paketleri açarız. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu galiba marka... Aa! Evet. En sevdiğim markanın yeni bir ürününü deneyeceğim. Ordinary markasının laktik asitini deneyeceğim arkadaşlar. Asitler biliyorsunuz özellikle cilt lekelerinde, gözeneklerde falan çok etkili. Ordinary'nin birçok ürününü kullandım ama Türkiye'ye gelimi zor olduğu için, özellikle şu anki dönemde ve çok pahalı olduğu için Bir sayfa, yani bir marka Ordinary ürünlerinin artık güvenli bir şekilde Türkiye'ye getiriyor. Ürünlerini güvenli bir şekilde Türkiye'ye getiriyor. Bu nedenle bana yazdılar. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Onu da açıklamaya bırakacağım sayfanın adını. Bana yazdılar ve ben lekelerim olduğunu belirttim. Bana da bir tane leke açıcı bir serum gönderdiler. Asit serum. Bunu da size şöyle göstereyim. Bayağı bir korunaklı geliyor. Yani kırılma olasılığı yok. Bir de şuna değinmek istiyorum. Evet, Trendyol'dan birçok markanın ürünlerini alıyoruz. Fakat Ordinary markasının barkodlu ürünlerine çok fazla denk gelmedim. Benden görüp işte Trendyol'dan alan alıcılarım var. Ben arkadaşımdan temin etmiştim. Bana Romanya'dan getirmişti. Eğer bu marka Trendyol'a girerse ve bence çok güzel olur. Hepsi barkodlu ürünler. Güvenli bir şekilde sizinle de paylaşacağım bunu. Ürünü de şöyle gösteriyorum. Ve şimdi şöyle büyük bir kutu açacağız. Bunun içindekini biliyorum ama sizinle beraber bakalım istiyorum. Bunu çok zor açacağım bence. Ve içindekine zarar vermemem gerekiyor. Bence bunun içinde hepinizin sevebileceği tarzda bir ürün var. Biliyorsunuz ki odama dekor yaptığımı söylemiştim. Arka planında görebilirsiniz, yıldızlar falan var. Yukarıda yazı var. Şimdi burada da diğer boş duvara aldığım birkaç parça ürün var. Şimdi hazırsanız gösteriyorum. Ama önce bunu açmam lazım. Oha, yapışkanlarını da vermişler. Arkadaşlar şöyle yapışkanları da geliyor. Yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Öyle kalitesiz ürünler değil. Gayet kalın ve çerçeveli ahşaptan şeyler, görseller. Şimdi göstereceğim. Önce bebeğim şunları alır mısın? Bir kenara kaybetmeyelim. Benim aldıklarıma geliyorum. Şöyle yaptığım işe uygun, çekimlerime uygun tablolar aldım. Şöyle yazılı, parfümlü, ayakkabı. Bir yandan da bakıyorum ne çıkıyor diye. Parfümlü yine. Ve bakın. Bence çok güzeller. Ben çok sevdim. Şimdi diğer kutuda da yine aynı şekilde tablolar var. Bunun tablosu daha fazla. O çekimlerime uygun olarak aldım. Hani makyaj tanıtıyorum, işte parfüm paylaşıyorum falan. Bu da daha çok görsel için aldım bunu. Bu da daha çok böyle içimi ferahlatacak şeylerden. Bunun da yine aynı şekilde yapışkanı içinde arkadaşlar.
O kadar korunaklı sarmışlar ki yani helal olsun. O kadar ucuz ürün. Yani 20 lira, 30 lira gibi bir fiyatı var. O kadar ucuz ürüne bu kadar sarmak masraf helal gerçekten. Tebrik ediyorum. Şu yapışkanları şöyle sana vereyim. Şimdi bunları göstereceğim. Bunlar da yine bu şekilde tablolar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kalın ahşaptan, hiç karton falan değiller. Şunların da hemen size içeriklerini gösteriyorum. Ters tutuyorum bu arada galiba. Bunları da duvara güzel bir şekilde yapıştıracağım. Bakın tam bir dekor tabloları. Şöyle de yazısı var. Bakın, çok güzel. Aa, bundan iki tane gelmiş. Diğer bir kargoma geçiyorum. Aa, Jov Kozmetik bana kaş ürününden göndermiş. Hemen onu da size göstereceğim. Biliyorsunuz ki çok fazla piyasada kaş ürünü var. Ama yeni çıkan kaş ürünlerinden biri jel formda ve çok büyükler. Hani verdiğiniz parayı hak ediyorlar, öyle söyleyeyim. Yıllarca kullanabilirsiniz. Şöyle bir tasarım yapmışlar ve hemen içini gösteriyorum. Şöyle bir aparat. Şunun böyle kırık şekilde olması uygulamayı daha da kolaylaştırıyor. Ve hemen ürünü de size gösteriyorum. Bakın şu şekilde. Odaklarsa hemen göstereceğim size. Şöyle bir metal kapağı var. Daha sonrasında cam bir ürün zaten. Şöyle görebilirsiniz. Bence çok güzel ve kokusu da böyle nasıl diyeyim, jöle kıvamı gibi düşünün. Ama gerçekten şu an çok beğendim. Beraber bunu da sizlerle deneriz. Şöyle kocaman bir ürünümüz var. Bunu da açıyorum. Yalnız o kadar ürün aldım. Hiçbirinin faturası çıkmadı. Tebrik ediyorum herkesi. Bu benim çekimlerimde kullanmak için aldığım tepsi setim. Şöyle göstereyim bunu. Hiç açmayacağım. Direkt kenara koyacağım. Önce yıkansın. Daha sonrasında da çekimlerde beraber zaten görürüz. Bunun fiyatı da 30 liraydı. Bilginiz olsun. Böyle ikili, iki boyutlu.
Kolimin içinde birkaç markadan gelenler var. Şimdi onları göstereceğim size. Öncelikle bana Siberia markasından gelen kolajen. Bu toz kolajen. Biliyorsunuz zaten kolajenin insan cildine, vücuduna çok faydası var. Özellikle cilt işte kırışıklıklarında, esnekliğinde çok etkili oluyor kolajenler. Bu toz olduğu için tozu hem içeceğinize karıştırıp tüketebiliyorsunuz. Hem de suyla böyle karıştırıp maske şeklinde cildinize uygulayabiliyorsunuz. Kırışıklıklara çok iyi geldiği söyleniyor. Sayfayı videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve birkaç ürünüm daha var. Şöyle kaş topiği olarak geçiyor. Ürünün iki kısmı var. Burası böyle jel formda bir ürün. Alt kısmı da toz formda bir ürün. Siyah. Benim kaşlarım siyah olduğu için siyah tercih ettim. İsterseniz toz şekilde uygulama sağlayabilirsiniz böyle fırçayla. İsterseniz de jeliyle karıştırarak bildiğiniz kaş jeli elde edebilirsiniz. Yanında da şöyle zaten aparatı da geliyor. Ben alabileceğiniz sayfayı da etiketleyeceğim videonun altına. Buna da bakabilirsiniz. Dediğim gibi tüm ürünleri beraber deneyeceğiz zaten. Şimdi iki marka var kutumun içinde. Birincisi L'Oreal'in bu Color Rich rujları. Bana iki rengi gönderilmiş. Şöyle göstereyim. Hemen renklerini de gösteriyorum size. Şu şekilde. Hatta açayım bunları. Beraber deneyelim. Kargo açma videosu ne kadar zormuş gerçekten. Dudağım ruj olduğu için dudağımı sürmeyeceğim. Şöyle elime süreceğim. Bu 642 numarası. Böyle nasıl diyeyim size, şeftali tonunda görülüyor mu bilmiyorum ama çok parlıyor galiba ya. Evet, şu şekilde şeftali bir tonu var. Diğeri de Coconut Plump diye geçiyor. Daha çok kahve tonda. Gerçi bir şey söyleyeyim mi? Bu daha açık diğerine göre. Daha pembe. Bakın şöyle yakına getireyim. Bakın şu şekilde. Bu daha kahve duruyor. 642 daha kahve. Bu da normal bir şekilde pembe ton. Bunların yapıları gloss şeklinde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama yine örtücülükleri çok güzel oluyor. Bana Flormar'ın yeni serisi geldi. Parti serisi. Bunu zaten beraber incelemiştik. Pudrası, allığı, daha sonrasında kapatıcı ruj ve highlighterları da mevcut. Şöyle göstereyim size ürünleri.
Bunları da beraber bir videoda denemeyi düşünüyorum. Reels videosu çekeyim diye düşünüyorum. Çünkü ürünler çok pratik gözüküyor. Elimdeki kutuda ise benim uzun süredir istediğim bir ürün var. Bana hediye geldi. Teyzeme öncelikle teşekkür ediyorum. Diyette olduğumu bildiği için bana Xiaomi'nin tartısını almış. Xiaomi'nin tartısının özelliklerinden biri, yine hala yukarı bakıyorum, yapabilecek bir şey yok. Alışacağım herhalde ona. Xiaomi'nin tartılarının, yani tartısının en büyük özelliği diyetisyen tartısı gibi hem yağınızı hem suyunuzu hem proteininizi, her şeyi, kası falan her şeyi ölçüyor. Hemen şöyle göstereceğim size. Kocaman bir kutu ve çok sağlam göndermişler bu arada. İçerisinden çıkartıyorum. Zaten kullanım kılavuzu falan her şey çıkıyor. Sibel, şöyle alır mısın aşkım? Bildiğiniz cam ve büyük bir ürün. Şuralara ayaklarınızı çıplak bir şekilde temas ettirdiğinizde bütün değerlerinizi ölçüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. 4 tane pille çalışıyor. Sizi asla masrafa sokmaz. Ve dediğim gibi hani sürekli diyetisyene gitmek istemiyorum. Ben evde de tartılıp işte yağımı, kasımı, her şeyimi öğrenmek istiyorum derseniz bu tartıyı tercih edebilirsiniz. Ben 180 liraya alınabilecek en güzel şeylerden biri diye düşünüyorum. Son kargomu da böyle anlatarak videoyu bitirmek istiyorum. Biraz uzun olabilir. İlk defa böyle kargo açılım videosu çektim sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bulabildiğim ve aldığım tüm ürünlerin linkini açıklamaya bırakmış olacağım. Oradan hepsini inceleyebilirsiniz. Bana ürün gönderen tüm markalara da teşekkür ederim. Yine ben kargo biriktirmeye devam edeceğim ve diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.